Burada konu seçiminde anıtsallık kadar toplumun değişen eğlence anlayışının da resimlere yansıdığı bir örneği görüyoruz. İlginç bir örnek bu. Ali Avni Çelebi'nin Maskeli Balo adlı tablosu. Ee, Refik Epikman'ın Barı, yine Ali Avni Çelebi'nin Balerini, e, eğlence yerlerindeki değişimlerden biri, e, eğlencenin sosyal bir deneyim haline gelmesinin izlendiği resimler. Tabii sadece gündelik yaşamda eğlence boyutu resimlenmiyor. Çalışma yaşamından da kesitler sunuyor. Mahmut Cüda'nın Zonguldak Kara Elmas Desenleri, maden işçilerini betimlediği çalışması, kömürün keşfi, maden ocakları, kömür demir, demir yolunun temel atımına ilişkin tabloları bunlara örnek. Evet, erken dönemde çok sık karşılaştığımız ibadet mekanları bu dönemde de devam ediyor. Ali Avni Çelebi'nin Bursa Ulu Camisi'ni görmekteyiz. Yine Türk resminin içeriğine farklı dünyaların insanları da ekleniyor. Edip Hakkı Köseoğlu, Isınan Kadınlar veya Fikret Mualla'nın İskambil Oynayanlar örneği gibi. bin dokuz yüz on dört kuşağı sanatçılarından İbrahim Çallı'nın Mevlevilerini bir dizi çalışması olarak betimlediği çalışmalardan sonra Cevat Dereli ve Cemal Tollu'nun da bu konuyu eğildiklerini görüyoruz. Çallı'nın ürettiği sayıda olmasa bile kendilerine has yorumlarıyla Mevlevileri betimlemişlerdir. Cevat Dereli, Mevleviler. E, biraz önce de söylemiştim, Cumhuriyet'in kazanımlarının görselleştirilmesi sanatçılar arasında yaygın. E, mektebe kayıt Şeref Akdik'in. E, kadının okuma yazma öğrenmesi, öğretmen olarak veya çalışma hayatının içerisinde gösterimi konu e, ressamlarca tercih edilmiştir. Yine Şeref Akdik'in okuma yazma kursu, e, Millet Mektebi. Kadınların artık okuma yazma e, eğitimi almasının önemli görselleri. Yine Malik Aksel'de Yeni Mektep. Gündelik yaşamdan sahneler, Köy Berberi Malik Aksel'in. Ee, Hak Teala şad eylesin destini dilberlerin tuttuğu için ustura, ruhsarını dilberlerin yazmakta sağ tarafta. Sol tarafta ehli irfan başına taç, eylesin berberleri, olmasa alemde anlar, kıl bürür dilberleri. Evet, çalışma hayatını kendisine has üslubu ile konu alan sanatçılar arasında Nurullah Berk ee, ki görmekteyiz. Çömlekçi. Şeref Akdik'in yine Paris izlenimlerinden Paris'te bir kahveyi betimlediğini görüyoruz. Fahrelnisa, Konken oynayanlar. Yeni konuların, farklı ortamların resme konu olduğunu görüyoruz. Yeni mekanların, Elif Naci İçki Sofrası ya da yeni atılımların Eskişehir Cer Atölyesi'nde olduğu gibi Şeref Akdik'in gelişen bir Türkiye ekonomisini aslında göstermesi açısından E, bir farklı bir mekan. Evet, ev içi mekanları müstakiller ve D grubunda, e, nasıl dersek, Alman sanat tarihçi Wilhelm Worringer genç bir öğrenci olarak Soyutlama ve Empati adlı bir doktora tezi yazıyor ve burada toplumların bir estetik anlayıştan diğerine geçişte neyin etkili olduğunu araştırıyor ve, e, bir toplumda yaygın olarak benimsenen sanatsal ve mimari estetik anlayışı o toplumun sahip olduklarını değil olmadıklarını, sahip olmayı arzu ettiklerini temsil eder fikrini savunuyor. Bu fikirden yola çıkarsak başımızı sokacak bir evimiz olmasını isteriz ve o evin, o evin niteliklerini sıralarken de aslında sahip olmak isteyip de olamadıklarımızın bir liste, listesini yaptığımız sonucuna varabiliriz. Dönemin ünlü romanlarında da bu ütopyayı görürüz aslında. Ee, Sabahattin Ali bin dokuz yüz kırk üç tarihli Kürk Mantolu Madonna romanında Ankara'da erken Cumhuriyet Evi'nin bir örneğini eleştirel gözle betimler. Yapıtta Raif Efendi ve ailesinin yaşadığı evin ziyaretçilere açık bölümü olan holde büyük bir masa, içi kristal takımlarla dolu büfe, yerde Sivas halısı, yine misafir odasında pahalı eşyalar, kırmızı kadife koltuklar, alçak ceviz sigara masaları ve kenarda kocaman radyo bulunduğunu anlatır. Dışarıdan gelenlere açık olan odalarda eşyaların görkemine tezat olarak Raif Efendi'nin yattığı oda adeta bir hastane koğuşu şeklindedir. Ev içi resimlerinde de aslında biz bu ütopyanın izlerini özellikle misafir odası ve hol gibi evin ortak kullanımına açık odalarda görürüz. Bu bağlamda Müstakil Ressamlar ve Heykeltıraşlar Birliği ve D grubu sanatçıların ev içi resimleri bir değişimin izleği olarak tasarlanan, gerçekleşmesi umulan modern bireylerin ve modern mekanların göstergesi olarak resimlerde karşımıza çıkmakta. Ee, Şeref Akdik'in yine Nazlı Ecevit portresini görmekteyiz. Toplumun değişen yüzünün, kadının okuyan, sanatçı, entelektüel, kamuda söz sahibi yönüyle vurgulandığı, e, yapıtlar Şeref Akdik'in resimlerinde karşımıza çıkmakta.
Bu Ecevit, Bülent Ecevit'in annesi değil mi Nazlı?
Evet, evet. Hı hı. Modern ev dediğimiz, e, modern evde kübik formlar vurgulanıyor. Tabii bu bin dokuz yüz otuzların, e, modern mimarisinin de etkisiyle. İç mekanların tasarımında, e, mimarların yardımına başvuruluyor. E, dönemin romanlarında da kübik modası yaygın olarak kullanılıyor. Özellikle Peyami Safa'nın Cumba'dan Rumba'ya kitabında Tahsin Bey karakterinin yeni evin salonunun dekorasyonunda kübik form, formun uygulamasına verdiği önemi salonlara da biz kubik döşetiriz sözüyle vurguladığını görmekteyiz.
E, Elif Naci Saklanan Çocuk, oyun oynayan bir çocuğu görüyoruz. E, açılan kapılar aslında bize biraz da Hollanda e, resimlerini hatırlatıyor. Birbiriyle bağlantı kurduğunu görüyoruz mekanların. Düşünen Adam, Saim Özeren. E, burada radyoya yer vermesi, biraz önce de e, aslında romanlarda bahsettiğim o teknolojinin e, romanlardaki yerin resimdeki yansıması, toplumdaki değişimi yansıtması bakımından önemli. Eşref Üren, figürlü enteriyör, bir nevi atölye olarak kullanıldığı izlenimini veren bir mekan e, ve birey olarak yaşadığı ortamı aslında bize sunuyor. Kültürel hayatın izlerinden örnekler sunuyor. Ziya Keseroğlu'nun iç mekanı, yine arkadaki saatle bize teknolojik aletlerin gündelik hayattaki kullanımına işaret eden bir resim. Melahat Üren, Aile adlı çalışması. Ailenin toplanma, günün getirdiklerinin konuşulduğu yer olan sofralar, sanatçılar tarafından bu dönemde sevilen bir konular arasında ve yemeğin aileyi bir araya getiren özelliğinin vurgulandığı çalışmalardan birisi. Malik Aksel'in Görücü Kız İsteme e, resmi, sulu boya. Yine e, Nurullah Berk'in ütü yapan kadını ya da Sabri Berkel balkonda e, balkon çalışması, yine teknolojik aletleri gördüğümüz bir çalışma. E, Fahrelnisa e, Zeyt Büyükdere'de Yazlık Evim çalışması. E, Fahrelnisa Zeyt çalıştığı mekanlar, iç mekanlar yoluyla aslında kendisinin ve ona ait mekanın ruh halini yansıtan, doğulukları da bu iç dünyanın derinliklerinden gelen resimler yapıyor ve gizemliği, tinselliği yakalayan iç mekan resimleri bunlar. Yine Büyükdere'deki kışlık evim. Figürsüz ama e, yaşayan kişiler hakkında bize e, ipucu veren resimler bunlar.
Ressam hakkında da değil mi?
Evet, tabii.
Bayağı dertli bir arkadaş. İçi sıkıntılı galiba.
Aslında öyle değil Fahrelnisa Zeyt ama e, çok e, renk anlayışıyla
<laughs> Çok karmaşık. Çok renkli. Renkli ama karmaşık.
karmaşık, evet. Ka- e, dertliden ziyade karmaşık, karışık, evet.
Karmaşık. Öyle demeye çalıştım.
Eren Eyüpoğlu ev içi, e, portreler, yerel motifli figürlü çalışmalar yapıyor Eren Eyüpoğlu daha fazla, daha çok. E, ev içi çalışması da yine fırını, tezgahı, raflarda yer alan kavanozları, öndeki küp e, ve yonca süslemeli zeminiyle e, sıcak bir iç mekan. Pencereyle dışarıya bir bağlantı kurmuş. E, figürsüz ev içinin başlı başına aslında resim konusu olduğu çalışmalardan, sayılı çalışmalardan.
Bu dönemde atölye çalışmalarında iki tür yaklaşım görülüyor. Birincisi bireysel olarak ressamın yaptığı işi vurgulayan paletle, işte fırça gibi atölye mekan etkisinin malzemeyle desteklendiği çalışmalar. Yine ikincisi toplu halde çalışılan atölyede figürlerin çalışma edimine yönelik betimler. Burada Eşref Üren'in atölye çalışmasını görüyoruz. Kendisini görmesek bile e, fırçaları ve e, şövalyedeki kendi portresiyle bize bir atölye mekanını duyumsatmış. Evet, Yeniler grubuna gelirsek toplumsal gerçekçi anlayışlı resimler yapmışlardır. Önce liman işçileri, sonra düşkün kadınlar, daha çok toplumun aslında eleştiri açık kesimini betimlemişlerdir. İlk sergilerindeki resimler açık havada çalışan insanlar, hamallar. Tabii benim iç mekan resmi olduğu için bunları almadım. Ee, hep liman şehri İstanbul'dan liman işçileri, hamallar, halkın yaşamından manzaraları resmetmişlerdir. Dolayısıyla dış mekan resimleri. Kadın konulu ikinci sergide yer alan eserlerde yine düşkün kadınların konu edildiği, yine mekandan ziyade kadınlara odaklanılmış yapıtlar. Fırın gibi e, gözlemleyebildikleri aslında e, mekanları e, resmetmişlerdir. Üretime ve tüketime dayalı yapının toplumsal gerçekçi bir anlayışla betimlenmesi yoluna gidilmiştir. Evet, Nuri İyem, Oturan Kadınlar. Bu kadın konulu ikinci sergide yer alan bir eser. Ee, yine de mekanı ta- çok fazla tanımlayamıyoruz. Diğer resimlerde olduğu gibi daha çok kadınlara ağırlık verdiğini görüyoruz. Ee, Mümtaz Yener'in Fırını, e, artık Yeniler grubu ile farklı e, mekanların resmin gösterimi haline geldiğini görmekteyiz. Burada fırın ve fırında e, ekmek kuyruğu için sıra bekleyen insanların gösterimi söz konusu. Fırına akın etmiş, yüzlerinden de anlayabileceğimiz aç, yoksul, bakımsız halde insan topluluğunu betimlemiştir. Sosyal içerikli çalışmalarından bir tanesi. E, toplumun farklı kesimlerini yine gösteriyorlar. Abidin Arba-, Arbaş'ın Meyhane. Artık, e, farklı kesimlerin farklı mekanlarında gösteriminde figürün psikolojik durumunun da, e, konu olduğunu görmekteyiz. Evde veya ev dışı bir mekanda gösterilen figür artık yalnızlığı, bireyselliğiyle ön plana çıkmakta. Mekanlar da aslında bu yalnızlıktan payını alıyor. Yani gitgide daha, e, sade ortamlar olarak görüyoruz. Yalın kurgulanmış iç mekanlar. E, tabii, e, Nejat Melih Değerli'nin Ayasofya'sı artık bin dokuz yüz kırkların sonu, bin dokuz yüz ellilerin başında mekan algısının giderek soyutlamaya vardığını görüyoruz. E, işte pencereler yine algılanabiliyor tabii ki, tam bir soyut değil, soyutlamaya varan bir çalışma. Bu değişime en iyi örneklerden birisidir.
Evet, Nazım Hikmet Bursa cezaevinde kendisini cezaevinde betimlemiş. Ev içi, e, resimlerde yine kadın figürü, e, ön planda. Ama artık çalışan kadının, e, gösterimine ar-, ek olarak kendi yalnızlığını düşünen psikolojik bireyler de resmin konusu haline geliyor. Figürsüz ev içleri de bu psikolojik yansımadan nasibini alıyor. Yine yalın, sade döşenmiş iç mekanlar, bireyin, e, iç dünyasına gönderme yapan çalışmalar. Neşet Günal'ın Düşünen Kadını, Nejat Devrim'in Maria Charles'ı, Avni Arbaş'ın Zerrin Arbaş portresi veya Nedim, e, Günsür'ün Turan Doyran portresi, yalnız kadınların değil, erkeklerin de ev içinde ve dünyadaki yalnızlıklarını, insanın tanımlamış olduğu mekanı anlatan psikolojik katmanlı çalışmalar olarak karşımıza çıkıyor. Evet, Nejat Melih Devrim'in Maria Charles, Avni Arbaş'ın Oturan Kadın. Yine aslında mekanı çok sade, yalın olarak dekore edildiğini görüyoruz. Yine, e, bireylerin yalnızlığına vurgu yapıyor. Nedim Gürsür, Günsür Turan Doyran portresi, Nuri Yem Adalet Cimcoz portresi ve Nuri Yem'in otoportresi. E, D grubu, özellikle Yeniler grubunda bireysel atölyelerin varlığının artışı, sanatçının toplumsal ve düşünen yönünün ortaya konma çabaları, bireyselleşme ve toplumsal hesaplaşma sanatçıların çalışmalarında yansımıştır. Bu dönemi en iyi örneklerden birisi Nuri Yem'in otoportresidir. Evet, Nedim Günsür'ün Atölyedeki Kız çalışması. Yine aynı resim önünde, e, Eren Eyüboğlu'nun da bir çalışması bulunmakta. E, bu da aslında sanatçıların ortak, bu dönemde ortak atölye kullandıklarına güzel bir örnek. Aynı resmin önünde, e, iki, e, farklı ressamın çalışmasını görmekteyiz. Evet, e, sonuç olarak bin dokuz yüz yıllar, ellili yıllar bireyin öne çıkması, e, bin dokuz yüz ellilerin ortalarına doğru grup, grup oluşumlarının giderek önemini kaybetmesi, bireysel tavırların ön plana çıkmasıdır ve bu dönemde tavan arası ressamları, onlar grubu gibi gruplar görülse de bu yılların ana söylemi birey üzerine kurulmuştur. E, bu bir yanda akademinin devlet adına yönlendirmesi son buluyor ve akademi dışı sanatçılar da artık seslerini duyurabiliyorlar. Ee, akademi anlayışı yerine bireysel kimliklerini ön plana çıkaran karmaşık, çoğulcu bir sanatçı çeşitliliği oluşuyor. Ee, bin dokuz yüz ellili yılların bir diğer önemli özelliği de galerilerin artması, e, ve kişisel sergilerin artması.
bin dokuz yüz ellili yıllar önce soyutlama, sonrasında soyut çalışmalarla Türk sanat tarihinde bir kırılma noktası meydana getirir. Ee, Türk resim sanatı kısa tarihinde ilk kez bin dokuz yüz ellili yıllardan sonra Batı resmini otuz kırk yıl geriden izlemeyi bırakmış ve eş zamanlı bir yaratıcılık da sergilemeye başlamıştır. Bu anlamda önemlidir. Evet, bu bağlamda iç mekan resimlerini şöyle okumamız mümkün. Ee, iç mekanda kadının gösterimi olarak örnekler, dikiş diken, örgü ören, çocuğuyla ilgilenen, okuyan kadın imgeleri. İki, ailenin bir arada gösterimi ya da geleneksel yaşantının gösterimi. Üç, oda içlerinin figürsüz gösterimi. Dört, atölye veya çalışma mekanlarının gösterimi. Beş, dinsel mekanların gösterimi. Altı, güncel olayların, mekanların gösterimi, kapalı çarşı, maden işçileri, kahveler gibi. Yedi, eğlence mekanlarının gösterimi, meyhaneler, kafeler, balo salonları gibi. Politik sahnelerin gösterimi sekiz ve dokuz, teknolojik aletlerin gösterimi. Sonuçta bu çalışmada kullanılan resimler, Türk toplumunun ve kültür tarihinin bir parçası olan örnekler olarak dönemi belgeleme ve yaşam tarzını göstermesi bakımından da önem taşımaktadırlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi soruları alabilirim.
Şu kamerayı da acaba.